Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Kurs T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nda sayfa iki yüz yirmi dokuz iki yüz otuzda bulunan kare karma üç ile karşınızdayız. Toplamda yine bir önceki testlerde olduğu gibi sekiz adet soru bulunmakta. Hemen ilk sorumuzla çözümlerimize başlıyoruz. A B C'de bir kare, A C köşegen, E F ile F B birbirine eşit. Şurada görüyoruz. F D E altmış beş derece, F E D alfa. Yukarıdaki verilere göre alfa kaç derecedir demiş değerli arkadaşlar. Şimdi buradaki eşitliği nasıl kullanabilirim diye düşünüyorum şu anda. Köşegen olması bana şu açıların kırk beşer derece olduğunu söyleyecek. Ne işime yarar bilmiyorum ama bir bakacağız. kırk beş derece. Ee, sonrasında şuraya alfa eksi kırk beş diyebilirim. Bu benim için önemli ama başka bir şey mi kullansam diye düşünüyorum. Burası da yine kırk beş derece. Şimdi şuradaki bakın bir açıortay var. Açıortayın üzerinden bakın tam köşeleri çizilen uzunluklar. Şimdi bak bu iki üçgen eş üçgen. Kosinüs teoremi diyebilirsin. Başka bir şey diyebilirsin. İki eşit kenar. Bu kenarla şu kenar birbirine eşit. Değil mi? Kare sonuçta bu. Yani şunla şu eşit. E burada C E de ortak kenar olduğuna göre bu E B kenarıyla D E'nin yani buranın da çift çizgi olması gerekiyor. Başka şansımız yok. altmış beş derece ise burası da altmış beş, yüz otuz. Alfaya kaç derece kalacak? elli derece. Sen burada kosinüs yapsan D E ile E B'nin eşit olduğunu söylemeyecek misin? Direkt olarak söyleyebilirsin. Geldik ikiye. Aşağıda kare biçimdeki çerçeve P noktasının duvara asılmıştır. İp A ve C noktalarında çerçeveye sabitlenmiştir. Tamam. P A P C'ye eşitmiş. Okey. A P C altmış dereceymiş. Okey. Alan A B C'de dört yüz elli santimetre kareymiş. Kare. Evet. Buna göre ipin uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi şuraya A dersem burası da A. O zaman A kare dört yüz elli olacak. Bu da ne çıkar? Ee, dokuz çarpı elli, elli çarpı dokuz, yirmi beş, iki yüz yirmi beş çarpı iki olarak yazabilirim. iki yüz yirmi beş çarpı ikiden A buradan on beş kök iki gelmiş olacak. Ben şuradan hemen köşegeni birleştiriyorum. İkizkenar ya burası. Kare olduğundan dolayı da şu açılar kırk beş, kırk beş, doksan olacağından dolayı on beş, on beş buranın kaç gelmesi gerekecek? otuz gelmesi gerekecek ve buradaki üçgen, ikizkenar ve tepe açısı altmış derece olduğundan dolayı şu açılar da altmışar derece olacak. O zaman burası da otuz, burası da otuzdan ipin uzunluğu otuz artı otuzdan ne gelecek arkadaşlar? altmış santimetre. Cevabında C seçeneği. Burası zaten doksan, kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni on beş kök iki, on beş kök iki, kök iki katından otuz geldiğini söylemiş olacağız.
Gel bakalım üç. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuzda şekil birde A B C'de bir kare, E A F kırk beş derece, D F on ve B E üç birimdir. Bu karenin A D F üçgensel bölgesi kesilip A D ve A B çakışacak biçimde aynı düzlem üzerine yerleştirilmiştir. Buna göre F F üssü kaç birimdir demiş. Ben burayı kesiyorum ve buradan şuraya alıyorum bunu, burayı. Kestiğim kısmı buraya ekliyorum arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Şimdi dikkat edelim. Burası doksan derece zaten. Burası doksan derece. Şimdi şu açı alfa desem, şu açı alfa desem, onu gördüğü için burası on olacak gene. Şu açının ne olması lazım? Alfa olması lazım. Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşitler. Şu açıya teta dersem burada alfa ile teta'nın toplamı kırk beş derece gelecek. O zaman burası da kırk beş derece. Önemli bir kısım. kırk beş, kırk beş daha doksan. Bak şuradaki açının tamamı kaç derece gelmiş oluyor? doksan derece. Ben F ile F üssünü birleştiriyorum. Şöyle. Tam doksan derece ve kırk beş kırk beş, yani şu açı da kırk beş olduğundan açıortaysa ikizkenar üçgende buranın doksan derece olması gerekiyor ki otomatik olarak burası da kaç derece olsun gene? kırk beş derece olduğunu söyleyelim. Burada bir ikizkenarlık var. Burada da bakın yine tabana ve şu parçaların birbirine ne olduğunu biliyoruz. Eşit olduğunu biliyoruz. Yine aynı mantıkla E ile F'yi de birleştiriyorum. E ile F'yi birleştirirsem buranın da yine on üç olmaktan başka çaresi kalmıyor. Artık şurada E C ve F C'yi bulursam belki bir sistem bulabilirim. Benden F nereye istiyordu? F üstünü istiyor. Hala daha oradayız. Şurasına ben X dersem karenin bir kenarı X artı on olur. Burası da X artı yedi olur. Hemen aklıma on üç gördüğümde beş, on iki, on üç üçgeni aklıma geliyor. Evet, yedi fazlası mı? Doğru. O zaman X'in buradan ne geleceğini söylüyorum. beş. Buranın da on iki gelecek. Hangi üçgeni kullanacağım arkadaşım? Şu üçgeni kullanacağım. Bak gördün mü? Şu üçgeni kullanacağım. Hemen onu dışarı çıkartıyorum. Şöyle. Şu uzunluk beş, on iki, on beş. Şu uzunluk yirmi beş. Şu uzunluk da x. O zaman x'in karesi beşin karesi artı yirmi beşin karesinden yirmi beş artı altı yüz yirmi beşten x kare buradan ne gelecek? altı yüz elli gelmiş oldu. Ve e, yani yirmi altı on üçlü bir şey olacak kesin zaten. altı yüz elliyi on üçe böldüğümüzde ne geliyor? elli geliyor. elli çarpı on üç elli beş kök iki olarak çıkacak. beş kök iki çarpı kök on üçten ne gelecek? X beş kök yirmi altı olarak E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz. Yine harikulade bir soru. Oradaki deltoid de çıktı artık fark ettiyseniz on üç, on üç, şu uzunluklar eşit. Bir deltoid, deltoidde köşegenler birbirini zaten dik şekilde kestiğini de söyleyelim. Gelsin dört. Aşağıdaki şekilde A B C'de kare, K M E F ve E M B L birer paralel kenardır. Boyalı bölgenin alanı yirmi yedi birim kare. Buna göre K A uzunluğu kaç birimdir demiş.
Şimdi üç ise burası üç olacak. O zaman burası da üç. Tamam. Okey. Şimdi ne yapabiliriz? Burada paralel kenarlıklar var. Şimdi burası şu uzunluğu A diyelim, şu uzunluğu B diyelim. Bakın ne yapacağız. İyi izleyin. Ee, şuradan şöyle ayırıyorum. Tam ayırdığımda dikkat ederseniz şuradaki alana A dersem şuradaki alanda ne olmuş olur? A olmuş olur. Şöyle ayırıyorum. Ayırırsam şuradaki alana B dersem buradaki alanda B olmuş olur. Boyalı bölgenin alanı yani iki A artı iki B'nin yirmi yedi olduğu söylenmiş. Nasıl bulacağız A ve B'yi dersek? Bakın burada geniş açılı bir üçgen var. Dikkatinizi çekmiştir şu açıdan dolayı. Şuradaki alan tabanı üç, yüksekliği A. Şurası doksan, şurası doksan. Yani A üç çarpı A bölü iki olacak. O zaman iki A ne olacak buradan? üç A. Şöyle küçük harfle yazacağım pardon. Aynı şekilde B yine tabanı üç, yüksekliği B olduğu için üç çarpı B bölü iki. iki B de üç B gelecek. Yerine yazdığımızda üç A ile üç B'nin toplamı yirmi yedi olduğundan A ile B'nin toplamı ne gelmiş olacak? dokuz. Yani karenin bir kenarı dokuz geldi. E burası beş ise beş ile neyi toplarsak dokuz yapar? X de buradan dört birim. Doğru cevap da C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Gelsin bakalım beş. A B C'de paralel kenar alanı on altı birim kare olan F E C K ise karedir. B F F D'ye eşit ve A B on birim olduğuna göre B K X kaç birimdir demiş. Şuraları dört zaten. Bunda bir sıkıntım yok. Tamam. Orta nokta olması önemli. Benden X'i istiyor. Bu bir paralel kenarsa burası da on. Okey. Şuradan dikmemizi aşağıya doğru indirirsek, orta noktayı da kullanırsak orayı bulabilirim sanki. Şöyle. dört ise bak tam F orta nokta burada. F orta nokta. dört ise X de şuranın tamamı da X fark ettiyseniz. dört ise orta taban dört olduğuna göre burası sekiz olacak. Şu kısmın kaç gelmesi gerekiyor direkt olarak? altı gelmesi gerekiyor. O zaman X dört artı altıdan ne gelmiş olacak? on. Cevabında A seçeneği geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Paralellik çizdik. Orta taban var. dörde sekiz olacak. altı, sekiz, on üçgeni. altı, dört daha on. K de orta nokta olmuş oluyor. Çünkü K F orta taban burada. K F ne burada? Orta taban diyoruz. Gel bakalım altı. Şekilde modelleme mavi ve sarı kare şeklindeki camların konumunu göstermekte olup A, E, F noktaları doğrusaldır. Mavi ve sarı camların alanları sırasıyla dört yüz ve yüz kırk dört birim kare olduğuna göre bu camların üst üste gelmesiyle oluşan yeşil bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Bakalım.
yüz kırk dört burası yirmi. Burası kaç gelecek? on iki. Doğrusalsa burası dik olduğu için dik olacak. üç, dört, beş üçgeni var. yirmi, on iki. Buraya ne gelecek? on altı. Burası on altı geldi. Şimdi bundan sonra ne yapabiliriz diye düşünelim. Ee, benzerlikler var mı diye bakalım. Burası da gene on iki. Burası doksan derece. Tamam. Alfa, teta, teta, alfa doksan derece yapacak. Şu açıda doksan derece arkadaşlar. Öklit var. doksana doksan inmiş. Şuraya m dersek on ikinin karesi on altı çarpı m Öklit teoreminden yüz kırk dört eşittir on altı m'den m buradan dokuz gelecek. onla çarpsak yüz altmış gelirdi. E burası dokuz artık yeşil bölgenin alanı diyelim. on iki çarpı dokuz bölü ikiden altı kere dokuz elli dört birim kare cevabında D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Hoş bir soru. Geldik yediye. Kare biçimdeki kare biçimdeki bir kağıda dikdörtgen biçimdeki bir bant yapıştırılmıştır. Bantın iki köşesi kağıdın iki kenarı üzerine, kağıdın bir köşesi bantın bir kenarı üzerine denk gelmiştir. Kağıdın bir köşesi, evet, bantın bir üzerine, tamam, şunlardan bahsetmiş. C M dokuz, K M on iki, K B Y, şurası D F X şekilde santimetre birimine göre kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre y eksi x nedir demiş. Şurası doksan zaten. dokuz, on iki ne üçgeni var burada? on beş. Yine burası da doksan. Benzerlikler var. Şu açıya alfa, şu açıya teta dersek burası da gene alfa, burası da gene teta olacak. Uzunluklar olarak verdiğimizde. Sonrasında ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Bu bir üç dört beş üçgeni. O zaman ben doksanın karşısına beş K dersem teta'nın karşısı otomatik olarak ne yapmış olacak buradan? Teta'nın karşısı bakın dört K olacak. Alfanın karşısı da üç K olacak. Şimdi dört K artı dokuz burası aynı zamanda. Ve şuradaki üçgende dikkatini çekmiştir. Belki bir Pisagor yapabiliriz K'yı bulmak için. K'yı bulduğumuzda zaten her şey bence bitecek gibi gözüküyor. Karenin bir kenarı x artı beş K ve y artı on beşe eşit olacaklar zaten. Şimdi burada beş K on beş, dört K artı dokuz. Yani beş K'nın karesi artı on beşin karesi dört K artı dokuzun karesine eşit olmak zorunda. yirmi beş K kare artı iki yüz yirmi beş, on altı K kare artı yetmiş iki K artı seksen bir olarak geldi. Bu tarafa atarsak dokuz K kare eksi yetmiş iki K, iki yüz yirmi beşten seksen biri çıkarttığımızda dört, yüz kırk dört e, artı yüz kırk dört. Hepsi dokuza bölünebiliyor. K kare eksi sekiz K artı on altı çok güzel geldi. K eksi dördün sekiz, on beş, on yedi üçgeni mi acaba? Yok. E, on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni geldi. K eksi dördün karesi sıfır olduğundan K ne geldi buradan? dört. Harikulade. Yani burası yirmi oldu. O zaman şu uzunlukla şu uzunluğun birbirine eşit olduğunu biliyoruz. X artı yirmi, Y artı on beşten Y eksi x istediği için bunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsam beş eşittir y eksi x. Doğru cevap A seçeneği olacağını da söyleyebilirim. Yine güzel sorular var tabii. Acil fark. Ve geldik karma üçün son sorusuna arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekizinci sorumuzda burada karma üçün son sorusundayız. Tangram eski bir geleneksel oyundur. Şekil birdeki büyük kare beş tane ikizkenar üçgen. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane kare şuradaki gri olan ve bir tane paralel kenar mavi olan olan yedi parçadan oluşur. Bir tane paralel kenar şuradaki olan yedi parçadan oluşur. Şekil ikideki altıgende A B eşittir iki santimetre olduğuna göre şekil üçteki temsili evin maviye boyanmış çatısının alanı kaç santimetre karedir demiş değerli arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Soru, zaten cevabı sonra buluruz büyük ihtimalle. Burada A B iki santimmiş arkadaşlar. Şimdi karemiz şurada. Bunlar kırk beş kırk beş eşitlikler var biliyorsunuz hepsiyle alakalı. Şimdi ne yapabilirim bunda diye konuşuyorum kendi kendime. Şu açı kırk beş derece zaten. Ee, yine paralellik, bu paralel kenar olduğu için burası buraya paralel, burası da kırk beşe kırk beş olmak zorunda. Tamam diyoruz. Ee, yine buradaki açı kırk beş olacağından dolayı burası da kırk beş. Yine doksan, kırk beş, kırk beş üçgenleri var. Karede köşegenler şöyle devam ettirdiğimiz birbirini e, eş olarak kesecekler. Orta taban olma hikayesi var mı? Var gibi gözüküyor sanki. Şu uzunluklar da eşit olacak. Tam dik gelecek çünkü buraya. Tamam. Şu uzunluklar da eşit. kırk beş kırk beş ise burası doksan derece olmak zorunda paralellikten dolayı. Şurayla şurası eşit. Yani ben e, şimdi şurada şu uzunluk, kısa uzunluklar var. Şurasıyla şurası yani fark ettiyseniz. Şu uzunlukla şu uzunluk aslında şurayı verecek bana. Tamam. Sonra mavi şu büyük üçgenle nereye getirmişim? Paralel kenara getirmişim. Buranın alanını istiyor. Tamam, kırk beşler belli zaten. Uzunlukları bulursam sistemi bir şekilde ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Şu uzunluk ne kadarmış? iki santimmiş. O zaman burası da gene iki olacak. O kesin zaten, hemfikiriz. Şimdi burası da iki olacak. O zaman buraların iki kök iki olması gerekiyor. Şu parça şurası şuraya eşit zaten. İkizkenar dik üçgen. Şimdi harflendirelim. Buraya A dersem burası A olacak. O zaman burası da A olacak. E burası da A olunca burası da A olacak. O zaman burası da A olacak. Tamam. Yani A bir olacak. A bir olmak zorunda. Kesinlikle hemfikirim. Şurası iki kök iki. Şurası ikiye iki doksan derece. Şu uzunlukta ne olacak arkadaşlar? Şuradaki uzunluk şurası bir. Ama şu uzunluk dikkat ederseniz şurası bir, bir kök iki. O zaman burası kök iki olacak. Ve şu aradaki açı da kırk beş derece. Şuraya A diyelim. A'nın alanı iki çarpı iki bölü iki. O da ne gelecek? iki zaten.
Şuraya da B diyelim. Bir paralel kenar. Sinüsten yapabilirim. bir çarpı kök iki çarpı sin kırk beş olarak gelecek. Sin kırk beşin de değerinin bir bölü kök iki olduğunu biliyoruz. bir, bir kök ikiden buradan da bulabiliriz aslında. bir çarpı kök iki çarpı bir bölü kök iki yaptığımızda kök ikiler gidecek. Buradan da bir gelecek. Benden çatının alanının üç. Doğru cevabında C seçeneği olduğunu ne yapmış olacağız değerli arkadaşlar? Söylemiş olacağız. Güzel bir tangram sorusu. E, bu sekizli T Y T denemesi var. E, yeni basımdan bir önceki basımda buna benzer bir soru olduğunda oradan söyleyelim. Ve arkadaşlar artık son bir karma testimiz kaldı. Orada görüşmek üzere. Bay bay.